Şimdi dostlar, garip olan şey şu. Tüylerim tiken tiken. Su, balıklar, bu ördekler, abi ağaçların kökleri. Ya memleket Almanya'ymış, onu anladım. Yaşayacağım yer de burasıymış. Bir hayalimiz oluştu. Bakalım. Abi şimdi ne düşünüyorum biliyor musun? Şu ördekler, kazlar, vallahi billahi var ya, bizim memleket olsa bir tanesinin boğazını kesip mangalı çevirirlerdi. Abi burada öyle bir şey yok. Millet geziyor, bakıyor, oksijen, tahmin ediyorum oksijen zehirlenmesi yaşayabilirler burada. Acayip oksijen var. Bak spor yapan yaşlı insan geliyor orada. Şimdi dostlar bak şimdi geldik, geziyoruz burayı. Abi adamlar neler yapmış ya, kafam karışıyor artık ya. Şimdi bu tuşa basıyormuşsun. Sonra bu toplarla içeride bu tabancayla oynuyormuşsun. Hadi bismillah baba, Türk'ün gücünü gösterelim şunlara. Lan! <laughs> Basmıyor. Aha geldi. Bak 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 bak. Bak topları karşıya gönderiyoruz. Bir de rakiplerim var şimdi baba. Rakiplerim de karşıya geçiyor. Ha bu topa gidip müdahale edemiyoruz. Bak aha, gidiyor bak bak bak. Bak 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 olaya bakar mısın ya? Ne şimdi bu bedavadan bir oyun. Rakipleri karşıya aldım, bizim şey gibi oldu. Langırt olayına döndü olay. Daha neler göreceğiz bilmiyorum. Şu an için keşfettiğimiz şu an bunlar oldu. Abi burada da çocuklara verilen değer var. Bizim de bir yanımız çocuk, böyle bir dalalım olayın içine. Vay be. Vay be, neler görüyoruz yine neler. Ama söyleyeyim. Burada yaşanan şey şu. Huzur var abi. İnsan kalabalığı yok. <laughs> Ama bir şey daha var. Buraya kartı var ablamın. 15 euro. Yıllık ücret 15 euro. Ben dedim hiçbir şey yok. 15 euro nedir ki? Bak abi, Almanlar sanata da değer veriyor. Yan gelmiş yatmış ablamızı görüyorsunuz abi. Öyle anadan üryan. Güneşleniyor. Ben bir videoda daha izlemiştim. Almanlar güneşi gördüğü zaman çayıra çimene yatarmış, ilgilenirmiş. Bu bizim abla da kim olsa Cevriye olsun bunun adı. Cevriye yatıyor. Bacım yatıyor bacım.
Teneke. Bak şimdi bu memleket huzur, tamam mı abi? Ben bunu anladım. İnsanlar pazar günü ses çıkartmıyorlarmış. İşte bak burada kitaplarını okuyanlar var. İstersen ayaklarını yere çıplak basa basa gidiyorsun. Yerde cam kırığı varmış, izmarit varmış. Dalga dümen onlar yok. Abi bak adamlar temizliğini bile yapıyor yol kenarlarında. Yerde izmarit mizmarit bırakmıyor. Ha bak buranı unutma. Buranın peyzajında da 1975'li yıllarda kim çalıştı? Türkler, Yunanlar, Macarlar çalıştı. Bizim Türkler de çalıştı yani buranın mimarında. Onu da es geçmeyelim abi. Ha burada sessizlik olacak. Şimdi bundan sonrasında sessizlik var. Videoyu size bırakıyorum. İzleyin, görün. Abi yeşillik, huzur, orman. Yemin ediyorum var ya, ben aşık oldum derken ormana aşık olmuşum. Ha insanı sevdim mi? Ya insanı da kendine göre abi. Oranın milleti böyle. Bizim milletimiz sıcakkanlı. Başkanım şimdi sana hangi gülden bahsedeyim bilmiyorum ki abi. Rengarenk güller. Bak adamlar özenmiş bezenmiş. Pek bunun kokusunu almadım ama <laughs> görüntü güzel. Şey var ya abla, şarkı İngilizce ama anlamıyorum diyor ya. Bak. Daha önce gördün müydün abi? Mor böyle değişik renkte bir gül. Şaşırtıyor beni, şaşırtıyor. Ağaçların kökleri bile enteresan ya. Bak yapılan mimariye bak. Ağaçların hangi model kullanıldığı, alt ayaklarına neler yapmış olmuşlar. Bu ne ya? Tere mi acaba? <laughs> Topla götürebilir. Farklı bir bitki örtüsü. Şimdi burada yağmur çok. Yağmur çok olmasa belki bu kadar yeşilliği bulabilir miyiz? Meçhul ama ya peyzajıyla, yani insanların yaşamış oldukları tavırlarla lan diyorsun ki güzel yaşıyorlar ya. Belli yani adamlarda bir kalite kokusu var. Ve doğayı güzel koruyorlar. Ona aşırı önem veriyorlar. Onu ekstra gördüm. Yollarda zaten sanki ağaçlar utanmasa yolun asfaltın içine içine girecekler. Böyle tıraşlanmışlar böyle. Dorse gidiyor böyle. Ağaç böyle kare şeklinde tam dorsenin hizasında yırtıla yırtıla. Bizim dorseler o yaprakları kopara kopara ağaca bile şekil vermiş dorseler. Ve vallahi dostlar bazen diyorum yolda yürürken, böyle ormanlı yolda yürürken özellikle güzel kararlar alırsın. İçin bir huzur dolar.
Bak abi ağacın yosunlar her bir köşesinden yer yapmış. Ağaç apayrı bir şey yapmış. Şekil almış. Gel de huzur bulma, ne diyeyim abi. Şimdi biraz önce dedik ki hani çör yok, çöp yok, işte yolda izmarit falan yok, işte güzel bir bakım var. Yıllık 15 euro bir ücretten bahsettim ya. Biz nasıl bir milletiz abi? Mesela biz bir çay içme gördüğümüz zaman hemen grill, mangara bir şeyler yaparız. Alman bunu da düşünmüş abi bak. Yazmış. Şimdi buraya belli bir ücret ödüyorsun. Örnek veriyorum 5 euro, 10 euro aylık işte. Ama sadece pazar günleri geçerli bu. Bak abi burası senin mangal yapmak için gel kardeşim mangalını burada yap. Ben sana içeride yaptırmam diyor. Gel. Gel sana mangal yerleri göstereyim şimdi. Ha yollara yerleri de özellikle bir gün dikkat edin böyle. İzmarit öyle pislik bulamazsın. Al. Al abicim sana. Mangal yerim burada. At kömürün içine, ver mangalını, ver tavuk şişi. Kitlemiş. Adam kitlemiş. Para vereceksin ya, ona göre kilit açacak. Bak burada başka bir sistem var. Ha bak bunun şeyi varmış mesela. Aha bak. Bunun sistemi de böyle. Adamın kullandığı malzeme bile güzel abi. Sizi doğayla baş başa bırakıyorum. İstediğiniz gibi bakın, izleyin dostlar. Dostlar. Ben burada bir tane böcek buldum. Ve ben bu böceği tanıyorum. İnanamıyorum ya. Şu arının duruşuna bak bak. Bak, bak polenlere bak. Polenler bak bulaştırmış her yerine. Görüyor musun? Uçacak, uçuyor. Gel, gel abi bak. <laughs> Bak bu boss <laughs> kaçtım lan, üstümüze gelecek sandım. Bak oradan aldı. Oraya gidiyor. Döllenmeyi gerçekleştiriyor. Memleketten bir çiçek bulabildik sonunda. Ay çiçeği. İstanbul'da marka ismi de verelim. Oba Restorant'ta yemek yediğim bir dönemde böyle şeye baktığımda denizde sıfır bir yerde balıklar gelirdi. Kefal balıkları. Bak görüntüye bak abicim, ne bunlar ya? Ulan siz nesiniz oğlum sizler? Şaka gibi. Ve çok fazla. Yani anlayabiliyorsunuz değil mi? Bak bak bak. Abi şaka gibi ya. Al sana doğasıyla güzel Almanya.
Şimdi burayı nereye benzetiyorum derseniz abi Eminönü'ne benziyor. Eminönü Karaköy. Eminönü Karaköy. Oraları anımsatıyor bana. Tabi tersteyiz abi, kız geliyor karşıdan valla içimizden geçer. Ez beni desem anlamaz. Bir de oradan çıkıyormuş, çık lan oradan ezeceğim seni diyormuş. Bir de Türk çıkıyormuş. Çıkar abi çıkar, burada her şey olabilir. Almanya'ya 3 milyon Türk gelmişiz. Tabi farklı yapılar var. Bak şimdi bak. Farklı yapılar var. Kafayı kırmışız ya. Farklı yapı neydi diye soracaksınız şimdi bana. Çatıları görüyor musun çatıları? Çatılar, mimari. Aa, öyle kilisenin şeyleri. Uçları sivri sivri. Onlar farklı geliyor şimdi ister istemez. Bir de bak korkuma hale karşıya sağa geçmeye çalışıyorum. Karşıdan eleman geliyor. Ana. Başkanım. Dın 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 ses geliyor. Ulan kilisenin çanı ötüyor ya. Vay. Vay vay vay. Dediğim gibi şey nerede kaldı? Güneş açtı, gördün mü? Almanya'nın güneşi, havası, suyu bir acayip abi. Yağmurluk, mont, ayaklarına gloş. Hepsini al. Yola çıkınca <laughs> hangisini kullanacağın sırası geldikçe kullanırsın. Şu an hissettiğim o. Bir aydır da Ağustos ayındayız. La yağmur yağıyor. Yağmur, yağmur. Ya ben kurban olayım memleketimin havasına, suyuna didim. Şu an güneş yanığı millet geziyor. Ama biz burada bazen üstümüze yorgan nevresim alıyoruz. Arabada yatarken.
Bak ilk defa geliyorum. Karşıma ne çıkacağını da bilmiyorum. Ananı satıyorum. Vallahi dalıyor la. Ne diyor? Vallahi kardeşim yemin ederim ilk defa atıyorum bak. Ananı satayım. Allah al. Bak. Diyor ki görmedim diyor. Bana onu göster diyor. Bak yemin ederim onu anladım şu an. Bana diyor onu göster diyor. Evet, geri dönüşüm var kralında. <laughs> La paraya bak, 2 euro oldu lan. Abi. Daha yok kardeşim, bitti. 3 euro para verdi. Ne yapayım ben şimdi? He, ne yapacağız şimdi? Şuranın dolmasını bekleyek bari. Dur bakalım. Bak. Aha. Ana. Başkanım 3 euro kaptım ya la. Oho, ben zengin oldum abi. Tamam. Rewe diye bir mağazadayız dostlar. Biraz bir kurcalayak bakalım ne oluyor. Kamerayı kapatayım kardeşim, belki yasak masaktır çekimler, sıkıntı yaşarız. Başkanım. <laughs> Ne aldık sizinle? Ne yaptık dersiniz? Arkamdaki mağazaya girdim. Kaç tane? 8 tane, 10 tane ne işte. 3 euro 12 tane. Yani o zaman 3 euro tuttuysa 12 tane şişe atmışım. Gördüğünüz videoda bir şeyler yaptım. Abi işte 2 tane çikolata. 1,5 euro.
Şöyle kalınca da bir şey. Bunun üstünde de böyle %81 kakao falan bir şeyler yazıyor. Spor. Vallahi merakımdan aldım. Yoksa yani bir de yanımda büyük bir şey alıp taşımak istemedim. Yoksa Dardanel tonlar falan vardı böyle. Dardanel ton Türk malı. Bunun Avrupa versiyonu vardı. 1 euro falandı. 3 tane alabilirdim. Ya şimdi yanımda yer yok biliyor musun? Ya işte çikolatalar taşırım koyarım yanımda gezdiririm işte diye. Hafiften bunları aldım. Al sana Almanya abi, <laughs> daha ne diyeyim sana. Gezdim dolaştım, bir saat yürüyüş yaptım. 3 euro kazandım. Karşılığında bunları aldım. Dostlar gezeceğiz. Gezerken de bakacağız, araştıracağız. Al sana Almanya. Daha ne anlatayım abi işte. Kafamıza göre geziyoruz, dolaşıyoruz. Ha, ileride Lidl gördüm. Bak Lidl, Aldi bildiğim bir mağazaydı. Şimdi Rewe'yi gördüm ya. Hemen ablama mesaj attım. Dedim abla Rewe'de dedim bu şişeler geçiyor mu? Geçiyor geçiyor. Girdim. Kamerada izlediniz, izleyeceksiniz. O an diyorum bunu nasıl çalıştıracağız şimdi? Abi panik heyecan ama. Kardeşim gerek yok paniğe heyecana ya. Yaşarsın kafana göre takılırsın işte, ne olacak ki? Bizimkisi de o hesap. Hadi bismillah. Yolculuk devam ediyor. Şimdi geziyoruz. Niye gezdiğimizi de bilmiyoruz. İşin garip yanı. Niye gezdiğimizi de bilmiyoruz. Ama geziyoruz. Sebebini ben biliyorum. Niye gezdiğimin sebebini ben içimden biliyorum da size söyleyemiyorum. Şöyle bir market arıyorum aslında. Ulan dur bir yerde şey yazayım. Bauhaus falan yazayım. Yakınlarda Bauhaus varsa yürürüm abi. Benim ayaklar var ya, yemin ediyorum 10 kilometreye sabit hızla gider yani. Öyle de kendimden eminim. Ne bak şimdi mesela ne diyor? Woolworth. Ah, ananı sattım seni. Gireceğim. Sale male görünce dayanamam ben. Bildiğim tek kelime sale. O da indirim. Burası benim alanım.
8 euro. Hemen 30 ile çarpıyorum. 240 lira. Bak şimdi. Şu gördüğün ürün 240 lira. Bak ağır metal ha, sağlam. Bak ağır konuşmayayım. Türkiye ben bunu getirsem, tamam mı? Bunu 10 tane getirsem helalinden bunların tanesini 400'e 500 okuturum abi. Hem otantik hem güzel. Bak şunlar 3 euro. Diyorum ya, tamamen şey, algıda seçicilik. Benim mesela bisikletlere karşı bir şeyim var, sempatim var. Kesinlikle ilgilenmek istiyorum. Abi 3 euro. Şu aynaya bak ya. Bir de o kadar tatlı ki. Şuradan sıkıştıracağız. 3 euro. Efsane ürün. Aa, 3 euro. 3 euroya of. <laughs> Ben uflama puflama. Aa, 2 euro. Çok güzel. Yama seti. Kaç lira lan bu? 12 euro. Çarp bakalım 30'la. 360 kağıt. Kral. Ne istiyorsan var burada kral. Elcikler. Kilit. Bak şöyle bisiklete de monteli. 10 euro. Güzelmiş güzel. Güzelmiş diyoruz da. Şimdi işin şey kısmı nerede biliyor musun? Bak. Of ya, pompa. 3 euro. Ulan Decathlon'da biz buna kaç lira verdik be? Öyle hatırlıyorum ki 100, 150 lira mı ne verdik biz buna? Yani 150 lira 5-6 euro falan vermiştik. Bak 3 euro. Yarı yarıya. Bir de şuna bakalım. 2 euroya güzel alyan. Güzel alyan. 4 euroya kocaman alyan. Çok büyük güzel ürün. Siz nesiniz lan? Ha, bu şey kral. Bak şurada gör. Canta tek tek takıyorsun bunu. Böyle şey etkisi yapıyor. Ulan ha, bunları aslında almam lazım ha. Almam lazım da bisikletim nerede? Didim'de. Burada değil ki. Yağmurluk. Dostlar böyle. Hani ilgi alanım olan bir şeyi kurcalaya kurcalaya sayenizde hem konuşuyoruz hem göstermeye çalışıyoruz. Şu pompa 7 euro. Şimdi hadi bismillah.
Yine bakıyoruz böyle teknoloji mağazası falan. Alice döner, Bey döner, kebap. Ya abi demek ki neymiş biliyor musun? Türkiye gelmiş. Buradakilerin yaşantısına entegre olmuş. Yolumuz uzun dostlar. Gidebildiğimiz yere kadar gideceğiz. Siz ne görüyorsanız ben de onu görüyorum. Farklı bir şey görmüyoruz açıkçası. Ama dediğim gibi bak Hasret Pastanesi. Ulan arkadaş bildiğin İstanbul gibi ya. Ya benim aklımda böyle şey var ya, böyle ayakkabı mağazası gibi böyle indirimin olduğu yerler. Ama sanırım göremiyorum. Daha doğrusu varsa da ben bilmiyorum. Çünkü araştırmam lazım. Böyle pat deyince bulamıyorsun. Bu şey mağazası vardı. Deichmann, Deichmann. Bizim gittiğimiz yerde vardı. Aha ananı. Deichmann bak daha karşıda. Vallahi gördüm. Baba biz geçen gün oraya gittik. %75 indirimler vardı. Yine gideceğim. Ya işte bu bir macera, tamam mı? Şimdi ben Deichmann'ı sizinle beraber gördüm. Gideyim abi bakayım ya. Ne olacak? Fiyatlar indirimle bindirimle neyse çıkar. Abi bak Köln'deyim. Geziyoruz eyvallah, baş tacısın. Karadağ Süpermarket. Ulan Allah'tan korkun lan. Türk mağazası, Türk isimleri. Kral bak burada videoyu sonlandırayım. Çünkü belki yasak falandır, sonra laf yemeyelim. Anlaşamıyoruz zaten, sıkıntı olur.
Ya ama boş muhabbet. Gerçekten boş muhabbet.
Abi Türkiye'den bir farklılık var. Ucuzluk. Ama neye göre ucuzluk? Ben Türkiye'deki fiyatları da biliyorum. Almanya'daki fiyatlarla da böyle biraz bir farklılık oldu. O fiyat farklılığını keşfedince ayakkabının ucuz olduğuna kanaat getirdim. Türkiye'den daha ucuz olduğuna kanaat getirdim. Burada da bazı seri soru indirimlerden sebep farklı. 7 euro, 12 euro ayakkabılar. Biraz önce zaten biz buralarda gezmiştik. Biraz önce de bir buçuk saat öncesi. Şimdi de Gidiyoruz abi. Bu sefer de buranın altını değerlendirelim. Altını görelim. Altında ne varmış. Tabii buradaki hayatı da görün diye çekiyorum. Yapacak bir şey yok. Gördüğünüz gibi ben hayalimi yaşıyorum. Bunu da bana sağlayan firmama gerçekten teşekkür ederim. Ama ben de emek gösterdim. Şimdi kendime de teşekkür ediyorum. Oğlum sen hayallerini yaşamak için varmışsın. Yaşamak için de saldırmışsın. Helal olsun sana. Adamsın. 15 Ağustos yaklaşıyor. Doğum günüm yaklaşıyor. Doğum günüme özel Avrupa'daki ilk videom diyeceğim. Al sana doğum günü hediyelerimi de aldım kendime. İki tane ayakkabı. Birisi 7 euro. 35 eksi 7 ne yapar? 28 yapar. Birisi de 28 euro. Canım sağ olsun. Sonuçta biz parayı niye kazanıyoruz abi? Yemek için, içmek için, eğlenmek için. Birikim yapmak, yatırım yapmak için. Bak kilise oradan ne yapıyor? Dang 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 dang. Ses çalıyor. Güzel dostlarım. Hepinizi seviyorum. Sağlıcakla Allah'a emanet olun. Bu videoyu da böyle kapatmış olalım. Kendinize dikkat edin.